Rüyanızda Hazreti Muhammed Peygamberimizi görüyorsunuz ve bu rüyanızda Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz'e yaşamınızda bekar olduğunuzu anlatıyorsunuz ve Peygamber Efendimizin yakın bir zamanda evleneceğinizi size anlattığını görüyorsunuz. Gelecek günlerinizde bu müjdeleyici rüyanızda nasibiniz olan bir kişiyle kısa zaman içinde evleneceğinizi size anlatıyorlar. Rüyanızda Hazreti Muhammed Peygamberimizi görüyorsunuz ve bu rüyanızda Peygamber Efendimizin sizle neşeli ve huzurlu olarak konuştuğunu görüyorsunuz. Yaşadığınız bu günlerinizde manevi konularda huzurlu olarak yaşayacağınızı size anlatıyorlar. Maddi konularda güçlü olmak için çaba gösterirseniz maddi konularda olumlu olan gelişmeleri kısa zaman içinde göreceğinizi bu müjdeli olan rüyada size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.